Hazır kalpler kalpler demişken Hadise'nin kalbi kimin için atıyor acaba?
Oo. Bakalım.
Bakalım.
Deniliyordu ki Okan Buruk'la mı birlikte? Ama sağ gösterip sol mu vurdu acaba?
Bakalım.
Olay! İnanamayacaksınız. Bir tarafta şarkıcı Hadise, diğer tarafta Galatasaray'ın hocası Okan Buruk. Yılın aşk iddiası. Hadise ile Okan Buruk aşk yaşıyor. Daha bu iddianın ateşi sönmeden Hadise'nin Okan Buruk'la değil yabancı bir yönetmenle aşk yaşadığı iddia edildi. Neler oluyor? Hadiseden aşk bilmecesi kafaları karıştırdı. Şarkıcı Hadise şarkılarıyla olduğu kadar aşk hayatıyla da gündemde. Mehmet Dinçerler'le 2022 Nisan'da Çırağan Sarayı'nda aile arasında gerçekleşen törenle dünya evine girmişti Hadise. Hadise'nin yasak aşk iddialarını unutturmak, hakkında dolandırıcılık iddiaları bulunan Mehmet Dinçerler'in ise prestij kazanmak için yaptığı iddia edilen evliliğin yankıları dinmek bilmedi. Hadise'nin kıyafetlerinden tutun da sahnede nasıl dans edeceğine bile karışmıştı Dinçerler. Ve Hadise bu baskıyı öne sürerek Dinçerler'den ayrıldı. Sessiz sedasız evlenen ikilinin mutluluğu sadece 5 ay sürmüştü. İkili anlaşmalı olarak tek celsede boşanmıştı. Terk edilmeyi hazmedemeyen Mehmet Dinçerler ayrıldıktan sonra Hadise'den evlilik yüzüğünü ve tüm takıları geri istemişti. Hadise takıları vermedi. Mehmet Dinçerler robot süpürgeye gözünü dikti. Ortaklığı andıran evlilik ortaklık gibi bitti.
İlişkiniz devam ederken bu arada Hadise Hanım da Kaan Bey'le ilişkisi devam ediyormuş. Doğru mu bu söylentiler? Hatta Hadise Hanım'ın kolunda Kaan Bey'in dövmesi varmış.
Aşk hayatıyla ilgili uzun bir süre sessizliğe bürünen Hadise son olarak iddiaya göre bir iş insanına aşık olmuştu. Hadise ile adının Mustafa olduğu öğrenilen iş adamının ilişkisi iddiaya göre yaklaşık bir ay önce başlamıştı. Hadise bu ilişkiyle ilgili hiçbir açıklama yapmamışken adı birdenbire yarı Türk yarı Amerikalı oyuncu Kerem Bürsin'le anılmaya başlandı. Eli cebinde lakaplı oyuncu Kerem Bürsin'le sevgili oldukları iddiaları henüz soğumadan Hadise'nin adı şimdilerde Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la anılıyor. Hadise Okan Buruk aşkı gündemi sarstı. Okan Buruk'un 17 yıllık evliliğini 6 ay önce sona erdirmesinin ardından Hadise ile birlikte olduğuna dair dedikodular hızla yayıldı. İddia! Hadise ile Okan Buruk aşk yaşıyor. Hadise cephesinden iddialarla ilgili bir yalanlama gelmedi. Okan Buruk'sa bu iddialarla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Okan Buruk'un 17 yıllık eşi Nihan Akkuş'tan geçtiğimiz Şubat ayında boşanması da dikkatlerden kaçmadı. Evet, bildiğiniz üzere Hadise yıllar önce aşk kaç beden giyer demişti. Okan Buruk aşkından sonra sosyal medyada Buruk'un forma numarası aşk 7 giyer yorumları yapıldı.
Magazin dünyası tam bu aşka odaklanmışken yeni bir iddiayla ortalık toz duman oldu. Hadise'nin yeni aşkı Okan Buruk değil. Magazin kulislerinde konuşulanlara göre Buruk'la Hadise'nin birlikte olmadığı ve sadece sohbet ettiği söylenirken şarkıcının gerçek sevgilisinin bambaşka biri olduğu ortaya çıktı. Büyük iddia! Hadise'nin aşkı yabancı bir yönetmen. Hadise'nin son dönemde yabancı bir yönetmenle aşk yaşadığı iddia edildi.
Aşk kadını Hadise. <laughs> Yani genç böyle ki hadiseyle ilgili bir ilişki haberi duymayalım.
Evet.
Evet.
Okan Buruk'a şok olmuştuk ama açıkçası. Yani çok uzun süren bir evliliği vardı.
Vallahi
Kimseyle de öyle adı sanı duyulmamış bir isimdir. Nihan'la evliydi, Nihan Buruk'la, eski Türkiye güzeli.
yani Galatasaray'dan elini çeksin. Kendisi Galatasaraylı diye illa Galatasaray'dan bir futbolcu ya da Galatasaray'ın teknik direktörüyle birlikte olacak diye bir şey yok. Tamam, sempati duyabilir ama bu yol yol değil. Geçen gün de hakikaten bakın bu konuştuklarımızı VTR'dekileri onaylayan bir şey söyleyeceğim. Kıbrıs'ta sahne alıyor ya, hafta sonunda Kıbrıs'ta sahnedeydi.
Evet.
Şöyle sesleniyor dinleyicisine. Aşk tehlikeyi sever mi diye mikrofonu uzatıyor. Onlar da sever diyorlar. Bu da sever be diye bağırıyor. Yani Okan Buruk'la ilişki hakikaten bir tehlike olur onun için.
Ya
Galatasaraylılar bunu istemez. Asla istemez.
şimdi şöyle de bir durum var.
Asla istemez.
Açıkçası bana bu ilişki iddiası bana çok inandırıcı gelmedi. Onu söylemek istiyorum. Çünkü Hadise'nin bu saatten sonra seçim yapacağı erkeğin bir sporcu, bir futbolcu veya bir teknik direktör gibi birisi olacağına pek ihtimal vermiyorum ben. Yani bundan sonra seçeceği adamı, ortaya çıkaracağı adamı yani pek de gündeme getireceğini de düşünmüyorum. Yani hayatında biri olacaksa bile onun
El ele kameraları önüne çıkarmayacak, öyle mi?
Ya çıkarmasın.
çıkarmayacak ve gündeme getirmeyeceğini düşünüyorum.
Çıkarmasın. Mustafa Adağ yakalar. Kimleri yakalamadı?
Yani <laughs> muhakkak ama yani şunu söylemek istiyorum.
Yakalar. Muhabirimiz.
Bu sefer daha dikkatli, ilişkisinde daha dikkatli davranacağını düşünüyorum. Ha, yalnız ben onu bir tek kişiyle çok yakıştırmıştım Hadise'yi, Kaan'la. Çok da güzel bir ilişki.
Kaan Yıldırım'la mı?
Evet, çok yakıştırıyordum. Yani
Aman ya, yakıştırdığı insana bak ya.
evet, niye?
Dolu ya, İstiklal Caddesi'ne çık, bıyıklı böyle esmer.
Hayır, onlar çok birbirine, ikisi de birbirine yakışan bir çiftti ama dediğim gibi olmadı.
Dolu ya öyle insan ya, aman ya. Aman Allah'ın seversen.
Yürütemediler o ilişkiyi bir şekilde. Yalnız şöyle enteresan bir durum var, farkında mısınız?
İyi oyuncu olabilir ama yani tip olarak ne?
Onu söylemeyeceğim. Şimdi bakın, bu kadar olaylar söyledi, bu kadar iddialar var.
Evet.
Hadise ile Okan Bey'in arasında bir aşk iddiaları var. Hiç dikkatinizi çekti mi bir şey? Ne Hadise'den ne Okan Bey'den bununla ilgili yalanlayıcı bir sözcük, bir kelime, bir paylaşım, bir itiraz gelmedi.
Paylaşım gelmedi diyorsun.
Ya Okan onunla mı uğraşacak? Okan Icardi'ye nasıl gol attıracağıyla uğraşıyor. Yani hadiseye nasıl gol atacak,
Ya niye uğraşmasın ama sonuçta
Ama
hadiseyle nasıl
şimdi
hakkında asılsız şeyler olduğunda
doğru mu değil mi ha?
asılsız şeyleri olduğu zaman açıklama yapar insan.
açıklama yapıyor. Hadise yapıyor.
Aman ya.
Yapar yani.
Bittik mi, ne oldu?
Evet, şimdi kısa bir reklam aramız var.
Reklama mı gidiyor?
Ardından devam edeceğiz. Merve Boluğur'la ilgili bir haberimiz var. Eğer yetişirse onu da vereceğiz. Geliyoruz hemen.
Peki.
Şimdi Hadise'nin Okan Buruk'la değil de başka bir iş adamıyla sevgili olduğu söyleniyordu.
Şu an söyleniyor.
Şu anda iddia edilen bu.
Şu anda iddia edilen bu.
Yani sürekli birilerinin adı geçiyor ama Hadise kimsenin elini tutup da işte bu benim sevgilim demiyor ısrarla.
Demez. Hadiseden böyle bir şey artık beklemeyin arkadaşlar.
Demez mi?
Artık sütten ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yiyor. Bir kere hiç kimseyi gündeme getirmek istemeyecektir Hadise bundan sonraki hayatında, ta ki evleneceği erkeği bulana kadar.
Bu
Ha bir dakika, iş adamı değilmiş.
Neymiş?
neymiş?
Yapımcımız söylüyor, bir yönetmenmiş, yabancı bir yönetmenmiş.
Yabancı bir yönetmen. Ha zaten bu arada da Hadise böyle film camiasına da falan girdi ya, acaba o sektöre de girdi.
Evet, o sektöre de girdi. Dizi oyuncusu oldu şimdi.
Yani olabilir, olabilir ama yine de Hadise artık tam emin olmadan kendini ifşa etmeyecektir hiç kimseyle.
Bence bu hadiseyi Okan Buruk'la bu dedikoduları çıkaranlar da Fenerbahçeliler. Galatasaray 5. yıldıza ulaşamasın diye.
Ben inanmadım. Ben inanmadım zaten.
Ulaşamasın diye. Yani
İnanmadım.
Ama yine sahnede tehlikeli cümleler söylüyor.
Galatasaray'ı yıpratmak için Okan Buruk.
Mesela aşk tehlikeyi sever ne demek?
Ya aşk tehlikeyi sever. İşte kendine göre bir magazin şeyi yapıyor yani.
Yani hangi ilişki tehlikelidir bir kadın için?
Ya evli bir erkekle olması.
Ya işte söylüyorum ya.
Okan Buruk evli
Yasak
Evli değil.
mi?
bir ilişki
Hayır ama
Yasak mı?
tehlikelidir.
Evli mi ki o?
Onun dışında hiçbir ilişkinin tehlikesi olmaz,
Ay, tehlikesi yok mu?
ya
ilişkinin tehlikesi olmaz.
Evet.
Galatasaray camiası istemez ki böyle bir şeyi yani. Hadiseyi tepe koyarlar, yerden yere vururlar. Git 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 diye istemezler.
Niye 90'lı yıllarda bütün futbolcular sanatçılarla beraber oluyordu?
Ya yok, ya yok, ya ya yok.
Ne alakası var Bilal Beyciğim?
Okan Buruk kilitlenmiş Şampiyonlar Ligi'ne, 5.
Ne yapacak yani adam? E tamam kitlensin, onun mesleği o, işi o.
yıldıza, idealleri var ya. Yani hadiseye bir tek hadise mi var Okan Buruk için kadın olarak ya?
Yani sanatçı ne yapacak adamı? Allah Allah belki.
Mutlaka onun da bir erkek olarak teknik direktör de olsa bir ilişkisi mutlaka bir kadını vardır hayatında. Olur mu?
Vardır.
Hayat yalnız çekilir mi?
Evet vardır.
Ama yani bu hadise olması şart mı?
Ama tabii ki şimdi yaptığı meslek icabı, yani Okan Bey'in yaptığı meslek icabı tabii ki de sansasyonel veya herkesin gözünün önünde yaşayacağı bir ilişkiyi kaldırmaz.
Evet.
Bazı şeyler böyledir yani, işler böyle gerektirir. Çünkü bir camiayı temsil ediyorsun sen.
Vallahi
Tabii.
Yani anlatabiliyor muyum?
Çok da değerli bir adam.
Yarın bir gün Galatasaray kaybettiği zaman, şimdi Hadise Okan Bey'in olayı gerçek olduğuna inanmıyorum da hani
Evet.
inanma ya.
gerçek diyelim, konuşuyoruz şimdi
Hı hı.
İnanma ya.
burada, beyin fırtınası yapalım.
Ya yapalım da
Olduğunu düşün, bugün Galatasaray bir maçı kaybetse Hadiseye yüklenecekler.
5 tane yedik Beşiktaş'tan. O yüzden mi yedik yoksa ya?
Siz
Allah
Hadiseyle Allah Allah 5 tane
Galatasaraylı mısınız?
Allah, sen de.
yedik. Ben Galatasaraylıyım
Ay
Ay
tabii ya.
süremiz ya.
bak görüyor musun, dediğime geldi işte, olay
Ya Allah
Ay süremiz neredeyse
bu.
aşkına ya.
bitiyor. Ay Serenay'ın olay yaratan sahnelerini konuşacaktık.
Ya hadise ya.
O Şahmaran'da neler?
Ay yarın konuşalım onları. O çok ay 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 fena fena yarın.
Peki Mert Demir ne tepki verdi?
Mert Ramazan Demir
Merve Bolur, erkeklerin %99
Ben geçtim sahneleri. Yarın
Ya
şerefsiz demiş.
konuşuyoruz. Hepsini
yetmiyor bize.
Yarın.
anacığım, sizi seviyoruz.
Süremiz yetmedi.
Çok teşekkürler.
Bizi izleyin.
Abone olun, YouTube'da da varız sevgiler.
Hoşça kalın.
Öpüyoruz sizi.